Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 9470. rivayetine geldik. Peygamberin yasakladığı şeylerle alakalı gelen rivayetler. Neha an sebbil emvat, ölülere sövülmesini yasakladı Efendimiz Aleyhisselam. Yani mesela o sövdüğün ölünün diriye bir faydası var mı, zararı var mı? Yok. Belki daha diriye şey yapıyor, onu rahatsız ediyor. Onun için gerek yok. İslam düşmanları olursa o zaman onların kötülüklerini anlatmak caizdir, doğrudur, yerindedir. Ama onları sövmek değil de onların sadece İslam'a zarar vermelerini anlatmak doğru olur. Neha an selefin ve bey'in ve şartayni fi bey'in ve bey'in ma leysa indeke ve ribhin ma lem tadmen. Borç alma karşılığı satış, iki fiyatlı satış, kişinin yanında olmayan malın satışı ile sahip olunmayan malların satışını yasakladı Efendimiz Aleyhisselam. Ya bazı insanlar karıştırıyorlar. Mesela diyor peşin fiyatına şu, taksitle şu. Aslında o bir tane fiyattır. İster taksitle al, ister de peşin al. Bunun hangisini tercih ediyorsan zaten o fiyat üzerinde anlaşıyorsun. Yani iki tane fiyat olması bir belirsizlik olduğu için caiz değil. Diğer rivayetimiz neha an savmi sitteti eyyamin mine seneti thalatheti eyyamin teşrik ve yevmil fıtr ve yevmel adha ve yevmil adha ve yevmil cum'ati muhtasatan minel eyyam. Efendimiz Aleyhisselam yıl içinde 6 gün oruç tutmayı yasakladı. 3 gün teşrik günleri. Teşrik günleri bayramın, Kurban Bayramı'nın 3. 4. ve 5. günleri ne deniliyor teşrik günleri. Ramazan Bayramı'nın ilk günü, Kurban Bayramı'nın ilk günü, dikkat ederseniz bakın kurbanın birinci günü ayrı söyledi. Diğer 3 gününü ayrı söyledi. Yevm-i Nahr, diğer günler de Eyyam-ı Teşrik. Toplam 4 gün. Ramazan Bayramı'nın bir günü dündü yani. İlk günü ve özel olarak günler içinde Cuma gününü oruç tutulmasını nehyetti, yasakladı. Yani adam hiç oruç tutmuyor, sadece Cuma gününe has kılıyor. Başka hadisler nasıl? Genelde ya bir gün öncesi ya da bir gün sonrası. Perşembe, Cuma ya da Cuma, Cumartesi daha Efendimiz Aleyhisselam teşvik ediyor, tavsiye ediyor. Neha an savmi yevmi Arafete bi Arafe. Arefe gününde Arafat'tayken oruç tutmayı Peygamberimiz yasakladı.
Neha an savmi yevmil fıtri ve nehr. Ramazan'ın ilk günüyle, yani Ramazan bayramının ilk günü, Kurban bayramının da ilk günü oruç tutmayı yasakladı. Neha an siyami yevmin kavle Ramazan vel adha vel fıtr ve eyyam teşrik. <clears throat> Ramazan'dan <clears throat> bir gün önce Ramazan bayramı ile Kurban bayramı günü ve teşrik günlerinde oruç tutulmasını yasakladı. <clears throat> Neha an siyami Recep'in kulli. Recep ayının tamamını oruçla geçirilmesini yasakladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi Recep ayının belli günlerinde oruç tutmasını, yani ayın içerisinde oruç tutmasını tavsiye ederken tamamını oruçla geçirmesini yasakladığını. O zaman ne oluyor bize? Mesela bazı insanlar Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan'ı üçünü üç aylar tutuyorlar. O zaman bu Efendimiz Aleyhisselam'ın diliyle yasaklanmış. Neha an siyam yevmül cuma, Cuma günü oruç tutulmasını yasakladı Aleyhisselatü Vesselam. Yani sadece Cuma günü tutmak yasaklandı. Tabi bu ihtilaflı mesele. Yani mezhepler arasında, imamlar arasında acaba sadece Cuma günü tutulur mu tutulmaz mı? Hanefi mezhebinde fetva verilen görüşe göre mekruhtur. Sadece Cuma günü tutulması. Ama İmam-ı Azam'ın kendisine göre, İmam Malik'in kendisine göre o günde oruç tutmak müstehaptır. Bununla alakalı da yine rivayetler var. Neha an siyami yevmi sebti, Cuma günü oruç tutulmasını Aleyhisselatü Vesselam yasakladı. Neha an darbi duffi ve la'bi sanci ve darbi zemmarati, def, zil ve kaval çalınmasını yasakladı. Neha an ta'amil mütebariyeyni en yu'kele, yemekle övünmek için yarışanların yemeklerinin yenilmesini yasakladı. Neha an asbil fahri, damızlık hayvana çiftleşme karşılığı ücret alınmasını yasakladı. Yani çiftleştirmenin kendisi yasak değil de bundan ücret almak yasaklanmış. Diğer rivayette damızlık hayvan için çiftleşme karşılığı ücret alınması, miktarı belli olmayan tahılın öğütülmesini yasakladı. İşte ben şu, getirdim 3 çuval 5 çuval, ne yapıyorum ben bunu? Değirmende öğüteceğim ben bunu. Bunun olması lazım, kilosunun belirlenmesi lazım. Çünkü ne kadar bunun undur, ne kadar bunun kepektir, onun mesela ayıklanıyor. Bunların belli olması gerekiyor. Çünkü aldanma riski var, aldatılma ve nizaa sebep olma riski var.
Neha an aşril veşri vel veşmi vel netfi ve mukama'atir racule bi gayri şi'arin ve mukama'atil mer'atil mer'ate bi gayri şi'arin ve en yec'alel raculu fi esfeli thiyabihi hariran mislel a'acimi ve en yec'al ala menkibeyhi hariran mislel a'acimi ve anin nuha ve rukubin numur ve leysel hatem illa lizi sultanin. 10 şey yasakladı aleyhisselam. Bu nedir? Dişleri inceltmek, dövme yaptırmak, yüzlerdeki kılları yolmak. Bu yüzdeki kılları yolmak dediğimiz, eğer yani kadının güzelleşmek amacıyla yüzündeki kılları aldırması ya da erkekte aslında çirkin gözükmüyor da sadece güzelleşmek için bunu yapıyorsa o da doğru değil. Aynı örtü altında erkekle erkeğe, kadın kadına yatmak, bu çıplak bir şekilde yatmalar nehyedilmiş. Acemlerin yaptığı gibi elbise altına ipek giymek, yine onların yaptığı gibi elbiselerin kollarını ipekle süslemek, talan yapmak, vahşi hayvanların postlarını eğer olarak kullanmak ve mühür için kullanılan yüzüğü takmak yasaklandı. Ancak idareciler, devlet başkanları ya da valiler o yüzüğü ne yapabilir? Takabilirler. Onun için bazı alimler diyorlar ki yani yüzük takmak sünnet değil, sadece idarecilerin yüzük takması müstehaptır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taktığı yüzük mühür olarak kullanıyordu. Onun için Peygamber Aleyhisselam taktığı söyleniyor. Neha an fethin temrati ve kaşir rutabe, kuru hurmanın açılması, yaş hurmanın da soyulmasını yasakladı. Neha an katli nisa ve sıbyan, savaşlarda kadın ve çocukların öldürülmesini yasakladı. Neha an katli sabri, hayvanların hedef yapılarak öldürülmesini yasakladı. Neha an katli erba'in mined devabi en nemleti ve nahleti vel hudhudi ve suradi. Karınca, arı, hüthüt ve örümcek gibi dört hayvanın öldürülmesini yasakladı. Neha an katli dıfda'i liddeva, tedavi amacıyla kurbağa öldürülmesini de aleyhissalatü vesselam yasakladı. Neha an katli suradi ve dıfda'i ve nemleti vel hudhudi, örümcek kuşu, karınca, arı ve hüdhüdün öldürülmesini yasakladı. Neha an katlil hatatifi, kırlangıçların öldürülmesini yasakladı. Neha an katli kulli zi ruhin illa en yu'ziye, zarar vermedikleri sürece bir canlının öldürülmesini yasakladı. Neha an kısmeti zirar, Kocanın gün konusunda eşleri arasında adaletsizlik yapmasını yasakladı. Neha an kesbil ima, cariyelerin fuhuş karşılığı ücretlerini aleyhissalatü vesselam yasakladılar. Kitabımızın 9496. rivayeti. Neha an kesbil emeti hatta ya'leme min eyne huve. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yasakladığı şeylerle alakalı bölümleri okuyorduk. Oradan da devam edeceğiz. Cariyelerin nereden kazandıkları belli olmayan gelirinin alınmasını yasakladı Efendimiz Aleyhisselam. Neha an kulli muskirin ve mufattirin, sarhoşluk ve uyuşukluk veren şeyleri yasakladı Aleyhisselam. Neha an lübseteynil meşhureti fi husniha vel meşhureti fi kubhiha. Güzelliği ve çirkinliğiyle dikkat çeken giysilerin giyilmesini yasakladı. Neha an lebenil cellale, pislik yiyen hayvanların sütlerinin içilmesini yasakladı. Tabi bu mesela pislik yiyen hayvanın eti yenmiyor, onun sütü içilmiyor. O zaman nasıl olacak? Bunun yöntemi nedir? Yani kurtuluş yöntemi, bu hayvan hapsedilir, belli bir süre dışarı bırakılmaz ve onun o zaman sütünden de faydalanılabilir, etinden de kesilip faydalanılabilir. Neha an luktatil haci, hacıların kaybettiği malların alınmasını yasakladı aleyhisselam. Hacının malını kaybetmişse, mesela diyelim ki adam 10.000 TL'sini kaybetmişse, biz onu da bulduk, ne yapacağız yani, onu almayalım mı, onu bırakalım mı? Onun şimdi hac kayıp büroları var. Gidip orada ne yapıyorsun? Alıyorsun onu, oraya teslim ediyorsun. Sonra kaybeden adam da gidiyor oradan o kaybettiği şeyini ne yapabilir? Oradan soruşturup oradan alabilir. Eğer o da olabilirse belki kim oraya gidip birisi hırsız alıp götürebilir. Bir Müslümanın malını öyle bırakmak da caiz değil. Yani onu aslında olay şu, kişinin onu mal edinmek kastıyla alması caiz değil onun. Neha an mehaşil ennisa, kadınların birbirleriyle savaşmasında yasakladı. Bu lutilik dediğimiz Lut Aleyhisselam'ın kavminin yaptığı işin bir de kadınlar boyutu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Lut Aleyhisselam döneminde yapılan şeyin benim ümmetim içerisinde bir de böyle bir şey olacağını buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim muhafaza etsin. Neha an netfi şeybi, ağaran kılların yolunmasını Aleyhisselatü Vesselam yasakladı. Namazla alakalı, namazda yasak olan şeylerle alakalı bir hadis. Neha an nekratil gurabi ve iftiraşi seb'i ve en yuvattinel raculul mekane fil mescidi kema yuvattinul ba'ir. Kişinin namazda karganın gagalaması gibi ruku ve secdeyi çabucak yapması, yırtıcı hayvanlar gibi kollarını yere yayması, yani ya da köpekler gibi yayılması, devenin kendine yer edindiği gibi mescitlerde yer edinmesini yasakladı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 9505. rivayetine geldik.
Neha en yetebâhen nâsu fil mesacidi. Halkın mescitlerde birbirine karşı övünmelerini Efendimiz Aleyhisselam yasakladı. Neha en yebûle'r raculu kâimen. Kişinin ayakta idrar yapmasını yasakladı. Neha en yeteza'fara raculu. Erkeklerin zaferan kullanmasını yasakladı. Neha en tusabberul behaim. Hayvanların hedef yapılarak öldürülmesini yasakladı. Neha en yemşiyer raculu beynel ba'irayn yakuduhuma. Kişinin iki deve arasında yürüyerek onları sürmesini nehyetti. Neha en yusalliye alel cenaizi beynel kubur. Kabir aralarında cenaze namazı kılmasını yasakladı. Neha en yenta'ile raculu ve huve kaim. Ayakkabının ayakta giyilmesini yasakladı. Eğer bağcıklı ayakkabıysa onu oturarak giymesi, terlik gibi bir ayakkabıysa onu ayakta giyebilir. Yani düşme tehlikesi var, bir yerini kırma tehlikesi var, onun için Efendimiz Aleyhisselam oturarak giyilmesini. Neha en yubala fil ma'ir rakid. Kişinin durgun suya bevletmesini yasakladı. Neha en yubala fil ma'il cari. Kişinin akarsuya bevletmesini yasakladı. Diğeri daha çirkin tabi, durgun olan su, akarsu belki şey de, yani zaruret yoksa akarsuya da olsa bevletmemek daha uygun olacak. Yani kişi daha başka bir yerde bu işini halledebilir. Neha en yusemmiye kelben ev küleyben. Köpek veya köpekçik gibi isimler konulmasını yasakladı. Neha en yusalliye raculu fi lihafin la yetevahhaşu bihi ve neha en yusalliye raculu fi seravil ve leyse aleyhi ridâ. Koltuk altlarıyla omuzları kapatmayan giysiyle namaz kılmasını yasakladığı gibi üst giysisi olmadan sadece pantolonla, yani şalvarla namaz kılmasını da aleyhissalatü vesselam yasakladı. Tabi kişi eğer üstte bir elbisesi varsa böyledir. Yoksa bir elbisesi var, başka bir elbisesi yoksa bunun için normal o şekilde giymesi. Ama üst bir elbisesi varsa o zaman mesela atlet gibi sadece atlet ve pijamayla bir kimsenin namaz kılması o zaman mekruh olur. Yani eğer üstte bir giyecek bir elbisesi varsa, yoksa zaten o şekilde giyinebilir, o şekilde namaz kılabilir. Neha en yek'ude'r raculu beyne'z-zilli ve şemsi. Gölge ile güneş arasında oturmayı yasakladı. Neha en yete'ata seyfu meslulen. Kılıcın kınından çekilmiş olarak verilmesini yasakladı. Neha en yestenciye bi ba'ratin ev azmin. Defi hacetten sonra kığ veya kemikle temizlik yapılmasını yasakladı. Yani Hayvanın pislisi, tersisiyle ya da kemikle temizliği de Efendimiz Aleyhisselam yasaklıyorlar. Çünkü bunlar birisi cinlerin yiyeceği, diğeri de hayvanların yiyeceği. Neha en yek'ude alel kabri ve en yukassasa ev yubna aleyhi. Kabre oturulması, kireçlenmesi veya üzerine bina yapılmasını yasakladı. Neha en yetrukar raculu ehlehu leylen. Kişinin yolculuk dönüşü geceleyin evine gelmesini yasakladı. Neha en yuktele şey'un mined-devabi sabran. Hayvanların hedef yapılarak öldürülmesini yasakladı. Neha en yuktebe alel kabri şey. Kabri üzere bir şey yazılmasını yasakladı. Neha en yeda'ar raculu ihda ricleyhi alel uhra ve huve mustelqin ala zahrihi. Sırt üstü yatan kişinin ayak ayak üstüne atmasını nehyetti. Ya bu nehi eğer altında bir pijama, ona benzer bir şey yoksa avret mahallini görme, yani avret mahallinin görülme endişesi varsa böyledir. Değilse bir kimsenin ister camide ister caminin dışında ayak ayak üstüne atmasında bir sakınca yok. Efendimiz Aleyhisselam bir nevi bunu söylemesi sakıncası bundan dolayı. Neha en yedhulel ma'u illa bimi'zerin, suya peştemalsiz girilmesini yasakladı. Neha en yemessel raculu zekerahu biyemini ve en yemşiye fi na'lin vahidetin ve en yeştemile samma ve en yahtebiye fi thawbin leysa ala fercihi minhu şey. Kişinin sağ eliyle zekere dokunması, tek ayakkabıyla yürümesi, tek parça elbiseyle tulum giyer gibi vücudunun kolları içerisinde kalacak şekilde sarınıp giyinmesini ve oturduğunda avret yeri açıkça kalacak şekilde tek parça elbiseyle örtülmesini de aleyhissalatü vesselam yasakladılar. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.